Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte, e, sizlerle birlikte oluyor mu bilmiyorum ama herkesten duyduğum için bugün P K X'de oynuyorum. <clears throat> Sadık dost takas etmeyi deneyeceğim. Bakalım e, edecekler mi veya güzel şeyler verecekler mi? Şimdi size şöyle bir öpücük yaratalım. Evet, şimdi sadık dost takas etmeyi deneyeceğim. İnşallah sadık dost takas ederler. Bu kıza mesela sadık dost takas etmeyi yaptım. Bu kız benim takipçim arkadaşlar. Bana da bu verdi zaten. Ben ona iki tane efsanevi verdim. İki tane efsanevi ev hayvanı verdim. Sadık dost yani. O da ben istedim zaten Nilüfer yılanını vermesini. Siz de yazabilirsiniz. Ben tekrardan size petlerimi göstereyim. Hani çok güzel değiller biliyorum. Hiç güzel değiller hatta. Şimdi böyle köpek var. Bunlar falan var. İlk başta böyle. Bu, e, bu çok değerli mi değer, değersiz mi bilmiyorum ama ben bunları çok değerli koydum. Ve parlak var. Çok iyi. Bunu verdim. Ve bir tane takipçim bunu da verdi. Çok güzel Hello Kitty köpeği. <clears throat> Body oyuncu kıyındı var. Takipçim vermişti. Bu şekilde bu tek boynuz at bu arada. Sporcu. Aa! Böyle. İsimlere çok takılmayın. Böyle. Yani bana göre güzel. Size göre güzel mi hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Ee, Hello Kitty köpeğini seçiyorum. Bir daha saat dostluk diye yazıyorum. Uhu.
Selam dostum. Ben ona şu tavus kuşu şafağı ile tavus kuşu şafağı ile e, siyah tek boynuzlu atı vermiştim. Ya. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Bana arkadaşlar bunu attı. Selam P K X'e saklanıyor. İşte P K X evrenin en büyük internet fenomeni. Teşekkür ederim. Ne oluyor? Ee, saat dost satmak ister misin? Oo. Oo, çok iyi. Ama benim buna verecek bir şeyim yok ki. Bir binek. Ama Bir şey. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bunu da verdim ona. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Hmm. Hangisini? Mesela bu kuş köpeği bunu koyabilirim. Dur şöyle yapacağım. Kanalım.
Ya neden? Ama neden olmuyor? Ay çok büyük bir şey.